Nasıl yapalım?
Ayaz ve Doğu merhaba. Bugün ne yapıyorsunuz?
Bugün kar topu oynuyoruz.
Evet inanılmaz kar yağıyor Bursa'da.
Anne bak.
Günü.
Karda adamın kafası.
Evet babasıyla Doğu Ayaz kardan adam yapıyor.
Bugün kızak günü değil kar günü.
Babası yardım ediyor onlara. Evet kızağımız da burada ama kaymadılar.
Anne bugün son günü.
Ayaz kızağımızı getirebilir misin buraya anneciğim? Doğu getir kızağımızı.
Anne bugün son günümüz değil mi?
Evet bugün eee, bu Uludağ'daki son günümüz.
İnanılmaz güzel bir hava var valla.
Ha?
İnanılmaz güzel bir hava yok mu?
Hava kar çok güzel harika.
Anne bak gel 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 gel.
Hiç üşütmüyor.
Aa, baba sana. Şimdi kafasını koyalım.
Evet. Bakalım babası nasıl bir kardan adam yapacak bize.
Şey yapalım mı? Ev karda adamı.
Şimdi bir tane.
Ev kar bu kardan adamı eve götürek mi Doğu? Bizi a- eve götürelim sonra biz de beraber yaşasın.
Doğu bir tane de kafa.
Havuç getirdiniz mi?
Ha? Havucumuz yok ya. Havucu unuttuk ya. Doğu, Doğu sen niye havuç getirmedin?
Havucu? Havucu? Ne ne havucu?
Havucu bu, burnunu nasıl yapacağız kardan adamın?
Ne havucu ya?
Burnuna koyacaktık.
O zaman
Keşke otelden alsaydık bir tane havuç.
Lan çok kar yağıyor.
o zaman bu yuvarlak olsun.
He?
Bu. Anne yere yaslan.
Yere mi yatacaksın?
Evet.
Ayaz siz de kafasını yapın.
Evet Ayaz hadi yuvarlayın, yuvarlayın.
Ben zaten bunu yaptım.
Ayaz hadi babana biraz yardım et. Ayaz hiç yardım etmiyor arkadaşlar.
Ben zaten yuvarlıyorum.
Hiç yardım etmiyor Ayaz. Doğu yardım ediyor. Ayaz biraz kar topla kar. Büyük büyük. <laughs> Eğil de karı al biraz eğil.
Zaten ben büyük oldum. Anne bak.
Hı.
Anne bak.
Bakayım annem.
Bunu da koyacağım.
Evet koy. Koy hadi. Koyun koyun. Ayaz koy. Koy aferin Ayaz nasıl kardan adam yapıyor. Topla üstüne koy. Yap yap bak baba nasıl çalışıyor nasıl. Çok güzel kar yağıyor ya.
Bugün kar, karın
Abi
Hı hı.
günü, güzel günü.
yaptım işte.
Anne yere yaslanıyorum.
Bu karda adamın şeyi.
Ben yere
Neyi?
Ha,
yaslanmayacağım. Anne
ayağı.
Hı hı.
burada kızak yapamayız.
Neden?
Çünkü her yere çarparız. Bak herkes kızak yapmıyor.
Evet tehlikeli.
Dün, dündeki
Çekil.
Oo gövdesi geliyor kardan adamın. Evet gövdesi geliyor.
gövdesi, karnı.
Burnunu koyalım.
Ha?
Kafa yapın kafa şimdi.
Şimdi gözlerini koyalım. Böyle mi oldu?
Evet. Öyle olur ya. Öyle oluyor işte.
Bu ne?
Şimdi kafa yapacağım.
Şimdi kafa.
Göz, saç.
Nerede?
Ha bir de üç, üçlü oluyor değil mi? Bak bu altı bacakları, gövdesi o da bir tane de baba şimdi kafasını yapacak.
Hayır bir de bir de gözü var.
Ha?
Bir de gözü var.
Evet gözü de var.
Bir de eli var.
Yere yattım.
Yat.
Yat yat.
Baba yere yattı.
Hadi. Hadi çok
Tam eğlenmelik hava var ya.
Dur kafasına şey yapalım
Hadi.
He.
yuvarlak yapalım.
Çok su geliyor. Kardan çok.
Ta kalk o zaman.
Hayır gözüme çok su geliyor. Eğilme.
Kar geliyor kar. Evet. Babası inanılmaz çalışıyor kardan adam için. Bakalım nasıl bir kardan adam yapacak. Çok merak ediyoruz. Doğu hadi topla topla yardım et.
Anne sana bir şey yapayım mı? Anne al al diyeyim sen. Al sana iyi.
Haydi bakalım.
Zaten ben gözlerini ben ağzını yaptım.
Güzel çok güzel bir böyle harika yakışıklı bir kardan adam olsun.
Ben ağız burnunu yaptım.
Burnunu mu yaptın?
Evet.
<laughs>
Baba ben burnunu yaptım.
Kardan adam yapma uzmanı. Ayaz ve Doğu'nun babası kardan adam yapma uzmanı. Her türlü kardan adam yapı yapar.
Baba burnunu
Anne baba anne göz sokayım mı?
Heh. Heh?
Yap bir göz.
A- ama eldivenimi çıkartmam lazım.
Tamam.
Çıkartma çıkartma.
Çıkart yap.
Siyah taş olması lazımdı ona. Kömür falan.
Dur bir tane.
Nereden bulacak? Burada bulamazsın. Boş ver. Burada yok siyah.
Ben bir dağa tırmanıp şey getireyim. Taş getirip geliyor.
Karın altından bulamazsın ki.
Topa mopa yapma. A- Ayaz. Şu ağaca tırman da bir tane şey getir. <laughs> Ayaz baksana.
Ha?
Özlem kar görmüş şaşkın gibi baksana. Böyle bir İnanılmaz bir hava.
Haydi.
Hayır kar oldu ya.
Dur düşecek Doğu. Babası kafasını düşürüyor Doğu.
Tamam yardıma geldim.
Babası kafasını koparacak.
Dur şimdi beresini takayım.
Kafasını koparacak ya.
Dur şimdi bak. Şöyle gülen bir surat yaptım bakın.
böyle gülen bir surat mı olur?
Bak Özlem.
He.
Ya burnu yok ki.
Dur çocuklar gelin.
Burnu bu aşağıda. Baba burnu aşağıda.
Çekil bir dakika.
Ay çok yakışıklı oldu.
Anne ben de yapayım. Ben de yapayım mı?
Takmasaydın onu.
Heh.
Ay çok yakışıklı.
Hayır ben ne yapacağım?
Harika oldu ya.
Nerede kiraladınız siz?
Ben burnunu
Aa!
Onu kiralamadık.
Bunu biz geç araba almıştık ya gelmeden önce.
Biz onu İstanbul'dan satın aldık. Ama buralarda satılıyor herhalde.
Satılan
Anne.
Al baba kapıya.
Evet kardan adamımızın kafası koptu, koparttı Doğu.
olabilir. Ben şimdi hemen yoğun kar ortamına girerek şöyle güzel bir kafa yapayım.
Kafasını koparttı. Ama şu an burada olan en çok şey kar. Ayaz yoksa kar mı yiyor? Yoksa kar mı yiyor Ayaz?
Ayaz. Keşke Galatasaray forması getirseydik, Galatasaray şapkası getirseydik evden.
Evet.
Şampiyonluk şampiyonluk fitilini buradan başlasaydık ya. Ha?
Doğu topluyor. Çok güzel kar topluyor. Maşallah. Harika.
Buna formayı giydirirdik.
Bak ben yapayım mı?
Yap bakayım.
Evet.
Sonra tak eldivenini geri anneciğim.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Doğu bunu hak etmedi mi? Doğu, Ayaz. Ayaz.
Kardan adamdan kar topuna döndü. Ayaz eldivenini tak saldır şu babaya ya.
Giy. Al lan.
Saldırın. Saldırın. At, at Doğu.
Düşme gel oraya oraya girme gel. Doğu buraya ortaya gel.
Doğu. Doğu at.
Evet kardan adam.
Doğu daha kardan adam yapıyor.
Kuşçuk koyuyor kuş.
Dur kardan adamın kafa.
Ayaz.
Dur çekil Doğu. Çek.
Kuşçuk koydu.
Al. Survivor'dan atışlar.
Aa vuramadı.
Sen sen bittin lan. Aa!
Ya Ömer işte kuş. Bak biz kardan adam yapıyoruz hayatım. Kuş yaptım.
Hadi.
Gel gel.
Doğu. Şuna şuna bir tane yumruk atsana şunun kafasına geç.
Hayır ya bir kardan adamımızla fotoğraf çekinelim sonra.
Durdu bir tane çaksın. Çaksın. Uf.
Ya kardan adamla fotoğraf çekinecektik.
Ha fotoğraf çekil. Dur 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 dur. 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 Dur dur. Kaldı bir tane kafa yapayım. Dur.
Dur dur bozma kardan adamımızı.
Dur dur Doğu.
Çok güzeldi o
Bozmayın bir tane.
Ana buldum ben kafa.
bozma.
Tamam.
Kafa buldum ben. Yum Al yaptım anne. Saçı da böyle.
La bu ne?
Saçı <laughs> saçı böyle mi?
La bu ne?
Lan bu ne?
Çok güzel olmuş. Saçına bakın böyle saç mı olur ya?
Şöyle olsun o zaman.
Böyle saç mı? Azıcık kel mi bu ya?
O zaman minyon olsun minyon.
Kel mi bu? Azıcık saçı var. He?
Minyon olsun.
Minyon mu olsun? Tamam minyon kardan adam.
Minyon var mı? O zaman burnunu koyalım.
Bu kardan adam Squid Game'e katılsın mı?
Evet.
Tamam Squid Game'e de katılsın bu. Kazanır mı bu kardan adam?
Ana. Çekilin.
Kazanır mı sizce katılsa?
Bak ben yaptım.
Aya Squid Game'e katılsa kazanır mı bu?
Evet.
Al Squid Game. Bunun ismi ne olsun? O çocuğun ismi neydi?
Thanos.
Thanos.
Pardon.
Thanos.
Aynı Thanos'a benziyor.
Gel.
Thanos gibi yakışıklı oldu.
Ayaz gel böyle bir kapı e, şey kardan adamımızla bir fotoğraf çekilelim mi çocuklar?
Ha?
Sonra yıkarız. Gelin.
Çekilin büyük bir adam geliyor.
Allah.
Evet.
Burnunu koyacağım.
Koy.
Burnunu koyuyordu o. Bak Özlem.
Burnuna bak Karadenizli kardan adam galiba.
Dur ben ona öyle burun yapıyorum ki. Bak.
Aynen oldu.
Ya böyle
Hadi bir fotoğrafınızı çekeyim.
Bu yalan söylediği için burnu uzamış. Pinokyo kardan adamı.
Hadi fotoğrafınızı çekeyim bir gelin.
Gel. Gel anne fotoğrafımızı çek. Bir dakikalık.
Evet kardan adamımız harika oldu. Bakın Doğu yıkmak istiyor ya.
Uf. Ya Ayaz sen de çak.
Yık Doğu yık.
Ay Ayaz eldiveni taksana.
Oo yıktı.
Uf. Tut onu bir. Aman Ayaz bunu var ya.
Tekmeyle yıkın tekmeyle.
Özlem çekilin ya.
At kafasına.
Ayaz.
At.
Aa!
<laughs> Babası. Babası şunu alacakmışız.
Al.
Oo, ka- <laughs>
Dur.
Aa, onu ver. Onu ver.
Baba.
Of.
Ah, Kara yatırın babanızı lan.
Sen çek. Çekil.
Kara yatırın.
Çekil.
Şunu kara yatırın. Güzel kardan adam yapamadı.
O araya Doğu oraya gitme. Doğu oraya düşersin. Buraya doğru gel.
Kara yatırın.
Özlem.
Heh.
Doğu'yu mahvedeceğim bak.
Hadi. dur.
Aa!
Hayır. <laughs> Kar çok güzel yağıyor ya, değil mi?
Evet.
Doğu kardan adam oldu.
Yaptım ya.
Ya yapalım.
Doğu kardan adam oldu yine.
Bak şimdi Doğu Doğu bak Doğu bak. Bak. Ayaz. Ayaz hadi bir. Ayaz müthiş oynuyor gerçekten.
Hadi. Hop tekme.
Al. Doğu. Doğu at.
Hop.
Vur.
Tekme.
Gelişine vursana şunu. Bir, iki, üç vur.
Tekme. Hop tekme.
Ya yeter be. Bu çocuğu ben var ya. Al sana. Ayaz sana da yeter. Al.
Evet arkadaşlar kardan adamımızı yaptık. Bakın Uludağ'da çok güzel kar yağıyor.
Eyvah.
Şu an babasını kara gömecekler Ayaz ve Doğu. Yoksa Doğu'yu mu gömecekler ya? Doğu mu kara... Arkadaşlar Doğu'yu mu kara gömelim, Ayaz'ı mı kara gömelim?
Sessinler.
Seçin siz. Yorumlara yazın. Sizi seviyoruz.
Bye bye.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Biz biraz birini kara gömeceğiz şu an. Size kimi kara gömdüğümüzü söyleriz.
Şuna mı yakışıyor
Hayır.
Hoşça kalın. Ayaz ve Doğu'nun kanalına abone olun.
Hayır.